Herkes korona aşısını ararken ben Acun abi buldu demiştim. Survivor'la. Koronanın aşısı aslında Survivor oldu. İnsanlar akşam Sayın Sağlık Bakanımız inanılmaz bir adam yani evin babası gibi, abisi gibi, amcası gibi herkesin. Fahrettin Koca Beyefendi açıklama yaparken işte şu kadar ölü var, şu kadar vaka sayısı, şu kadar entübe var derken o bittikten sonra insanlar kumandayla hemen Survivor'a geçiyorlardı böyle. O haberi aldıktan sonra ve unutturuyordu her şeyi.
Evet.
Her şeyi unutturuyordu. Aşı oldu işte yani. Survivor gerçekten aşı oldu. Bu yönüyle bence ödül alması gereken bir program.
Bak şunu da orada bir virgül, bir virgül çekmek istiyorum Ertem abi. Biz de mesela o dönemde insanlar şöyle zannetmesinler, biz robot değiliz. Bakın Murat abi elli sekiz yaşında. Biz de çok ciddi psikolojik savaşlar vererek o zaman canlı yayınlara devam ettik. Hatta şu bilgiyi de vermek istiyorum. Sokağa çıkma yasağının olduğu açıklandığı gün bir panik ortamı oldu biliyorsunuz Türkiye'de.
Hı hı.
İnsanlar herkes evlerine gitmek, durum tedirginleşiyor, daha kötüye mi gidiyor?
Ben de o gece oradaydım. Maçı anlatmaya gelmiştim.
Maçı anlatmaya gelmiştin.
Programa geldim, evet.
Maçı anlatmaya gelmiştin. Bizde de e, kanal içerisinde tabii ilk başta herkeste bir panik havası oldu ve ben ekiple bir toplantı yaptık. Dedik ki biz bu yola baş koyduk. Biz şu anda bu işe başladık. Biz devam edeceğiz. Layığıyla bu işi bitireceğiz.
Evet.
Takdir Allah'tan. Acun abiye ben bir resim attım orada. Ekipçe bir resim attık. Abi dedim biz hazırız. Gerekirse dedim biz kanalda yatacağız. Biz dedim bu görevi, misyon bize Allah nasip etti. Böyle bir şey üstümüze yüklendi.
Tabii.
Biz de bu işten kaçmayacağız. Niye kaçalım?
Tabii canım. Aynen öyle. En doğru olanı yapmışsın.
Biz insanlarımızı biraz mutlu ediyorsak, eğlendiriyorsak bu işten neden neden kaçalım yani?
Kesin. Kesin.
Geçen gün sosyal medyada bazı yazıları okurken gözlerim doluyor abi, biliyor musun? Annem, bak fotoğraf atmış çocuk bana ya. Gece yatarken anneler, teyzeler Kur'an okuyor. Bizim masadaki isim arkadaşlarımızın ve benim ismimi sayıyor. Furkan oğlum diyor, Kur'an okuyor, kapatıyor, gidiyor, yatıyor. Şimdi ben bunu izlediğim zaman nasıl ben bu işe bağlanmayayım?
İnanılmaz bir şey ya. Tabii canım.
Yani insanların bu kadar sıkıntılı dönemlerinde ilaç oldular diyor Survivor.
Tabii.
Zaten Acun abi işi başka bir noktaya getirdi. Biz de arkadan Acun abi en son geçen gün katıldı size dedi. Özellikle dedi Kıbrıs gibi oldunuz, Kuzey Kıbrıs gibi oldunuz dedi.
Evet, evet. Yavru vatan diye kapattın ya sen.
Ben de dedim ya ben de yavru vatandan diye.
Yavru vatandan. Evet.
Acun abi de bize bu fırsatı verdi, bana bu fırsatı verdi. İşte biz o yavru vatan, çünkü neden? Hem kendi içimizde özerk, aslında duygularımızı çok rahatlıkla dile getirebilen, hiçbir baskı altında kalmadan ama televizyonun da gerektirdiklerini, Acun Medya'nın bize verdiği sorumluluğu da unutmadan elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık.
Muazzam da götürüyorsunuz. İnşallah sonuna kadar devam eder.
İnşallah.
Büyük bir boşluk olmayacak mı Survivor bittikten sonra?
Hastalık gibi tabii, o tabii.
Herkes arayacak bence.
Tabii çok çok.
Şu anda herkes çünkü kumandayı eline alıyor, yirmi sekize basıyor.
Şimdi çok güzel bir hikaye var ve devam ediyor. Bu bir masal gibi oldu insanlarda ve bir şekilde bu hikaye sonlanacak. Sonlandığı zaman da hepimizde bir psikolojik olarak da bir şey olur. Mesela ben bizim masadakilerin de ciddi olarak psikolojik olarak çöküntü yaşayacağımızı hissediyorum. Çünkü artık iş alışkanlık noktasına geldi.
Yüzde yüz. Özellikle Murat abi, ben sana söyleyeyim.
Tabii Murat abi de tez canlı ve biliyorsun pimpiriklidir.
Peki <laughs> sana soru. iki bin on dokuz iki bin yirmi futbol sezonu şampiyonu kim olur?
Gönlümden geçeni söyleyeyim ben tabii. Gönlümden geçen esasında yani Fenerbahçe ama Fenerbahçe'nin şu anda olma ihtimali hani imkansız demeyelim de yani yok.
Fenerbahçe. Zor, zor.
Ya, yok diyelim, bence yok yani. Başakşehir ve Sivas'ın olması beni çok mutlu eder yani.
Ki peki mantığın kimi gösteriyor? Tecrüben, hani yıllardır izliyorsun, sporu çok seviyorsun. Kim sence şampiyon olur?
<laughs> Galatasaray şampiyon. <laughs> Her şey konuşulur.
<laughs>
Bak her şey konuşulur. Altlar üstler konuşulur.
Yalkın bak Ultra Aslan bayrağını açtı oraya böyle.
O olur, o oluyor, bu oluyor.
Hacı mı Alex mi?
Yüzde yüz Alex.
Nasıl ya?
Yüzde yüz Alex, hiç konuşma.
Yüzde yüz Hacı.
<laughs> Yüzde yüz Alex abi.
Nasıl Alex dersin ya?
<laughs>
Furkan nasıl dersin ya?
Alex abi, Alex başka adam, hiç konuşmaya gerek yok.
Ya ben sana başka bir şey söyleyeyim mi? Bak çok tuhaf bir örnek vereyim mi? Garip bir örnek vereceğim. Ben Alex, Acun abi Hacı. O kadar fark var arada. Yani şöyle Messi ile Hacı gibi. Ya Acun abi tek. Türkiye'de bence gelmiş geçmiş Türk televizyon tarihinin en büyük sunucusu. İkincisi yok. İkincisi yok.
Hacı ile bak Hacı ile Hacı ile
Bak ikincisi yok. Üçüncüsü var isimler kafamda. Kafamda var. Ama Hacı, abi Hacı ile Alex. Yani bilemiyorum ya.
Hacı ile Alex arasındaki en büyük fark ne biliyor musun abi bence? Futbolculukları, şunları bunları her şey tartışılır. Ama Hacı ayağına topu aldığı zaman o sırada Hacı ve top var. Ama Alex ayağına topu aldığı zaman o sırada Alex, top, diğer arkadaşları, teknik direktör, kaleci, çizgiler, taraftar, basın, Alex bunların hepsini düşünüyor o sırada. Alex o yüzden daha farklı bir adam bence.
E, ikisinin de maçını anlattım. Affına sığınarak söylüyorum burada. Sayısız Şampiyonlar Ligi, sayısız UEFA Avrupa Ligi, UEFA Kupası, lig maçları anlattım. Sana inan, bak inan bana Hacı'yı anlatırken, Messi'yi anlatırken, Ronaldo'yu, Ronaldinho'yu anlatırken ne hissettiysem Hacı'yı anlatırken de onu hissettim.
O bambaşka bir şey ama bak sen şimdi...
Alex'i de çok anla. Bak Alex çok büyük bir futbolcu. Türkiye'ye gelmiş en büyük üç dört yabancıdan bir tanesi. Ama Hacı hani
Ama şimdi abi orada bak şimdi insanların değer yargıları değişiyor ya. Sen şimdi o heyecandan bahsediyorsun. O heyecanı sana Hacı daha çok yaşatmış olabilir. Birçok insanda da yaşatmış olabilir. Şimdi bana söyle de ki dünyada en çok beğendiğin ve idol olarak gördüğün futbolcu kim desen Cruyff derim. Şimdi insanların futbola bakış açısıyla doğru orantılı bu.
tabii o değişik, değişik bir...
Yani şimdi önüne topu alıp giden futbolcu evet full mesela Cristiano Ronaldo bambaşka bir topçudur. Onu izlemek de çok büyük keyif ama ben benim için futbol Cruyff'tur.
Mesela şimdi diyorlar ya benim için dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcusu Pele. Pele'yi kaç defa seyrettik ya? Siyah beyaz filmlerden başka kaç defa Pele'yi on dakika seyreden var mıdır bugüne kadar? Pele'yi on dakika seyrettin mi hiç? on dakika Pele seyrettin mi?
Hayır.
Bak hiç kimse seyredememiştir.
Çok çok rica ederim, su alabilir miyim acaba?
Tabii ki.
Şimdi abi ben bir şey açıklamak istiyorum.
Evet.
Çünkü su alırken Yalkın da geldi, Burak da geldi. Güzel bir sohbet oldu.
Evet.
Şimdi burada Fenerbahçe Galatasaray noktasında hani ben Avrupa'da Şampiyonlar Ligi kupasını alsın isterim dedim ya.
Hı hı.
Gerçekten isterim ama bir Galatasaray taraftarı da benim karşıma gelip işte mesela diyelim ki Fenerbahçe Euro Ligi aldı. Basketbolda Euro Ligi aldı.
Ben sorayım o zaman.
Sor.
Euroleague şampiyonluğu mu daha büyük, UEFA Avrupa Ligi mi? Veya UEFA Kupası mı?
Abi biri basketbol, biri futbol. Şimdi niye beni böyle bir ikilemde bırakıyorsun?
Hangisi daha değerli Türkiye açısından?
O zamanki şartlar çok değişti. Şu ikisini direkt her şartı ortaya koyarsam kesinlikle UEFA Kupası.
Bence bizim dünyamızın derbisi bu. Çok büyük bir derbi değil bana göre. Sen futbolu çok deli gibi seven bir adamsın. Ben bunu herkese de söylerim. Her oturduğum ortamda da söylerim, programda da söylerim ki ben bunu Sinan abiye söyledim. Bu bizim dünyamızın derbisi dedim. Yani Boca Juniors River Plate, Inter Milan.
Dün, dün, dün Bernard Shaw'un bir yazısını okudum. Diyor ki aşk senin bir kişiyi diğer kişilerle tuttuğun mesafeyi abartmandır.
Hmm.
Yani biz biz olduğum biz abarttığımız için Fener Galatasaray derbisi bu kadar kıymetli. Evet, dünyaya baktığımız zaman hani bunun bu kadar e, önemi olmayabilir.
Tabii. Ben şimdi senin olduğun yere geçiyorum. Kendime soruyorum. Hangi maçı anlatmak istersin? Dünyadaki en büyük derbi. Hangi derbiyi anlatmak istersin diye.
Hangi derbiyi almak istersin?
yüzde yüz Boca Juniors River Plate. yüzde yüz.
Ama tabii hiç.
Barcelona Real Madrid de karşılaşması bir derbi değil. El Clasico tamam. Anlattım, keyfini aldım. Çok başka, çok manyak bir şey yani. Uçtum böyle yani o maçta ruhumu teslim ediyordum. Ama Boca River derbisi yani böyle bir şey görmedim etmedim. Bir. İki. Biz diyoruz ya bak, Juventus Torino maçını anlatayım sana.
Hı hı, hı
Ee, Juventus'ta Torino maç yapıyor. Torino ile Juventus. Delle Alpi stadında.
hı.
Alplerin eteklerindeki o eski Torino'nun şimdiki sahası. Şimdi Comunale stadı Juventus'un ayrı. Eskiden aynı stadı kullanıyorlardı, aynı sahayı kullanıyorlardı. O statta Juventus'ta Torino oynuyor. Tamam mı? Torino ile Juventus. Ev sahibi Torino. Torino takımı Juventus'u çağırıyor. İmkansız yani bu. Bak Galatasaray taraftarı Fener'i çağırır. Fener Galatasaray'ı çağırır. Beşiktaş Trabzon'u çağırır, Galatasaray'ı çağırır, Fener'i çağırır tribünleri alkışlamak için. Torino taraftarı çılgınlar gibi bordo bereli, bereleri takmışlar böyle, o bere diyorum şeyleri, maskeleri falan böyle takmışlar. Juventus takımını çağırıyorlar. Ellerinde çiçekler falan böyle. Juventus takımı geliyor. Ne oluyor ya falan diye böyle. Nasıl bizi çağırıyorlar diye böyle. Aynı şehrin takımı. Juventus geliyor geliyor. Bu dünyanın en büyük derbilerinden biridir Juventus Torino derbisi.
Hı hı.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Tam böyle tribünün önüne, kale arkası tribünün önüne. Ellerindeki çiçekleri yere atıyor Torino taraftarı yere. Pankart açılıyor. Tanrı şaşırmış olmalı sizin gibi yarattığı için.
Ama yalnız çok ağır olmuş bu ya.
Tabii ama hani dünyada bunun şeyi yok. Milan Atalanta, Inter Atalanta maçları mesela. Lazio Roma maçlarında. E, neler yaşanıyor neler anlatamam sana. Hani bizdeki derbi gerçekten bizim dünya, kendi de, dünyamızın derbisi.
Ben de öyle düşünüyorum.
Küçücük. Kenarda sadece Hasan Şaş'la, Fatih Terim'le, Aykut Kocaman'la, Ersun Yanal'la. Ya Hasan Şaş tabii bağıracak. Vay efendim Hasan Şaş niye bağırıyor? Bağıracak tabii. Fener tribünde hareket yapıyormuş. Yapacak tabii.
Ertem abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Öbürü de yapacak, o da yapacak, o da yapacak.
Şu anda iki bin yirminin son noktası, son geldiğimiz noktayla ilgili konuşayım mı? Biz bu işte sınıfta kaldık abi.
Yüzde bir milyon. Yüzde bir milyon.
Sınıfta kaldık. Bitirdik abi.
Biz futbol konusunda bak, futbol konusunda dünyanın en geri ülkelerinden bir tanesi, bir tanesiyiz.
Bu kadar istekli. Kesinlikle. Biz bu kadar istekli bir taraftar, parasını futbola yatıracak insanların olduğu bir ülkede bu kadar geri kalmamızı inanamıyorum yani.
Bütün sponsorlar bunun için çekiyorlar zaten.
İnanamıyorum abi. Bak şu anda yani nasıl olaya nasıl bakıyorsun bilmiyorum. Reklam olsun diye söylemiyorum.
beIN Sport var. Ben mesela beIN Sport'un olmasından ben mutluluk duyuyorum abi.
Evet.
Çünkü kaliteli bir kurumun Türkiye Ligi'ne sahip çıkması, kamera sistemiyle bunu desteklemesi, yani sonuçta bir yatırım yapıyor ya adamlar.
Aynen öyle.
Ya biz şimdi o gitsin, o gitsin, o gitsin, herkes gitti. O zaman biz mahalle futbolu oynayacağız abi burada dışarıda.
Öyle bir dünya yok.
A Fenerbahçe Galatasaray bitti abi.
Öyle bir dünya yok.
Ne oldu Fenerbahçe bitti, Galatasaray.
Bitti.
Yani ne oluyor? Ne, nereye geldik? Ama benim yani çocukluğum Alex'te geçti. Öncesi Rıdvan. Anlatabiliyor muyum? Ondan öncesi işte Fener kim dersin? Lefter dersin.
Tabii.
Can Bartu dersin. Selçuk Yula dersin. Hani e ne oldu şimdi? Hani nerede efsaneler? Bir şey kalmadı ya, futbola da yapamadık.
Yok.
Ertem abi doğru düzgün bir şey yapamıyoruz. Bunu da yapamadık ya.
Yapamadık. Yok, beceremiyoruz. Yani futbolu gerçekten futbola da bir Acun Ilıcalı lazım Türkiye'de. Bak samimi söylüyorum.
Şimdi Acun abinin özelliği ne biliyor musun Ertem abi?
Hani e,
Acun abi oyunu oynatmayı iyi bilir.
evet.
Oyunu doğru oynatır, oyunu eğlenceli kılar. Şimdi geçen gün Acun abinin bir açıklaması var. Euroleague sistemiyle ilgili yüzde yüz doğru. Hiç bak hiç konuşmamıştık.
Yüzde bir milyon.
İki senedir aynı şeyi söylüyorum. Ya sen Euroleague diye basketbolda bir lig yapıyorsun, tamam mı? yirmi tane takım koyuyorsun. Bütün sezon boyunca o takımlar birbirlerinin sahasına gidip geliyorlar. İkişer maç oynuyorlar. Koskoca bir lig. Bunun adı lig değil mi? Euroleague ise bu lig nasıl sonlanmalı? Birinci olan takım şampiyon olmalı değil mi?
Evet.
Hayır. Sen gidiyorsun bir tane Final Four koyuyorsun oraya ve takımlar birbirleriyle sadece birer kez maç yapıyor. Sonunda o maçı kazanan şampiyon oluyor. Ya o takım ya bunun havasında. Fenerbahçe'nin şampiyonluğu verdiği sezon ligde birinciydi Fenerbahçe.
Bravo.
E, e, gitti iki tane maçta Anadolu Efes. Çünkü Anadolu Efes'in oyun tarzı Fenerbahçe'ye ters gelen bir tarz.
Evet.
Şimdi bir takım bir takıma ama tamam Fenerbahçe Anadolu Efes'e kaybedebilir ama Fenerbahçe gitmiş diğer bütün Real Madrid'i, C S K'yı, Tel Aviv'i hepsini yenmiş. Maccabi'yi yenmiş. E, onları yenip birinci bitirmiş ligi. Bir tane maçla sen Fenerbahçe'nin elinden al. Sadece Fenerbahçe'nin başına geldiği için söylemiyorum. Sistemi Euroleague'in sonundaki sistem çok yanlış.
Bunu bizim programa bağlandığında da söylemişti. Bağlandığında da söylemişti Acun abi. Çok doğru. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Şimdi e, Furkan, benim yerimde otursan, benim yerimde otursan kendine ne sorarsın?
Nereden nereye gidiyor abi değil mi konular Ertem? Hı.
Sana sorulmayan soru ne?
Ona cevap veremem Ertem abi. Çünkü yani hiç öyle düşünmedim şu anda. Hani bana şu soru sorulsun diye düşünmedim de. Bence çok ben sohbet ya sohbet ettik abi, bana yeter yani.
Sunuculuk mu daha zor? Yarışmacı olmak mı daha zor? Yorumcu olmak mı daha zor Survivor'da?
Survivor Extra bizim program için yüzde yüz sunuculuk diyebilirim. Çünkü çok şey idare etmeye çalışıyorum içeride. Yani benim de benim bir e, bazı noktalarda bir tabii kontrol e, şeyim de var.
Peki.
Bunu biraz aşırıya kaçtığını söyleyebilirim. Kontrolüm olmasını istiyorum her şeyi. Çünkü sonuçta her şeyin de hesabı benden soruluyor.
Hı hı.
Bir program sırasında üç tane forvetle çıkmışız. Murat Özarı forvet, Semih forvet, Sema forvet. Aynı zamanda yönetmenimiz Yalkın Rüzgar, devamlı onunla bir irtibat halindeyim. Yorumculardan en iyi verimleri.
Sosyal medya ile aynı şekilde.
Sosyal medya ile aynı şekilde, çünkü bizim programımızın özelliği aktif bir program, durmuyor program.
İnteraktif aynı zamanda, evet.
Aynı zamanda telefonumdan da mutlaka e, mesaj at.
Bir Ertem Şener mesaj atar, bir öbürü mesaj atar, bir öbürü mesaj atar.
Tabii, tabii kesinlikle Dominik'ten de mesajlar geliyor.
Doğru ama öyle. Öyle.
Onları da bir şekilde biz o bazen yanlış kelimeler Ya mesela bir bilgiyi yanlış veriyoruz. Çünkü şunu unutmasın izleyicilerimiz. Biz Dominik'teki hiçbir şeyden bizim haberimiz yok, biliyor musunuz?
Yok tabii, evet. Yüzde yüz biliyorum onu, evet.
O, o, onu bizim tavrımızdan anlayabilirsiniz zaten.
Heh Furkan, onu soracağım, çok özür dilerim. Soruyor musun mesela hiç ya kim birinci oldu acaba diye?
Hayır, bu zamana bu zamana kadar hiçbir zaman sormadım.
Ya Dominik'e telefon açıyor musun ya kim birinci oldu diye?
Hayır, kimseyle konuşmuyorum. Acun abi dahil. Yani kimseyle konuşmuyorum çünkü televizyonculuk, ya bu zamana kadar öğrendiğim televizyonculuğa çok ters bir şey olduğunu düşünüyorum bunu.
Tabii, çünkü halk ne yaşıyorsa sen de yaşa ki aynı durum seyirciye de geçsin.
Evet. Evet.
Bravo.
Çünkü televizyonculuk senin izleyiciyle empati kurabilmendir. Ben orada bil, bilmiş bir profesör edasıyla şu gidecek, bu elenecek, böyle olacak. E benim dediklerim oldu. Bir gün sonra herkes beni alkışlasın. Furkan Dede bunu bildi. Ne geçti elime?
Aynen öyle.
Ve başka bir şey daha var. Bilgiyi aldığım zaman zaten ben doğal bir adamım. Bilgiyi alsam ağzımdan kaçırırım canlı yayında.
Doğru.
Yani çünkü ben bir konu, yani yüreğimden burada bir şeyim yok benim aklımda.
Maçın sonucunu bilerek anlatmak gibi.
Aynen abi, o zaman şimdi bak sen ne diyorsun, sen de sormadım. Sen şimdi bana soruyorlar. Biz şimdi yayın bandı bize geliyor. Biz son şeyi sararak izliyoruz. Yani izleyenlerden bir on beş yirmi dakika daha öncesinden izlemiş oluyoruz yayın bandını.
Hı hı. Hı hı.
Onu ben buradan söyleyeyim çünkü yayına yetişmeye çalışıyoruz o sırada.
Hı hı.
Türkiye'ye geldiği an bize de geliyor. O makineye sokuluyor ya, aktarma makinesine.
Hı hı hı. Evet.
O, o sırada yayını verirken bizim de bilgisayara yükleniyor. Biz de aynı anda izlemeye başlıyoruz.
Evet.
Şimdi soruyorlar mesela tanıdıklar on beş dakika. Hemen maçın sonucunu söyle mesela. Onlara da söylemiyorum. Ya on beş dakika izleyiver diyorum ya.
Tabii canım, Allah Allah.
Öğreneceksin zaten o heyecan. E, söylesem heyecanı kaybedeceksin.
Aynen öyle.
Bir de abi şöyle bir şey var. Bilgi bence bu tip konularda insanın yaratıcılığını engeller.
Bravo.
Ben bana bilgi gelmezse aklımı çalıştırmak zorunda kalacağım. Ama bana bilgi gelirse, meme gibi ağzıma verirlerse o zaman benim ona ihtiyacım olmadığı için tecrübelenemeyeceğim.
Doğru. Program sırasında yarışmacıların aileleri, yakınları, arkadaşları hiç mesaj atıyor mu sana?
Hı hı.
Atıyor.
Atıyorlar, atıyorlar, atıyorlar. Tabii orada da çok başka bir şey var. Şimdi herkesin evladı anasının babasının kuzusu. Şimdi benim annem babam da beni izlerken bana en ufak bir eleştiri gelmesini istemez. Çünkü benim her yaptığım onlara güzel güzel gözükür. Onların da annesi babası izlerken yaptığı şeyler çok...
Etkileniyor musun peki?
Hayır, etkilenmiyorum. Onlarla çok güzel bir şekilde konuşuyorum ama etkilenmiyorum. Geçen sene, daha geçen gün Bora ile konuştuk. Bora'nın eşi geldi geçen sene. Bora daha yorumcu değildi. Eşi geldi. O sırada da hamileydi.
Hı hı.
Geldi yayına. Tabii bizim e, masamızda Murat abi Bora'yı savunuyordu. Semih eleştiriyordu. Ben eleştiriyordum bazen. Bora'nın eleştirmemizle ilgili bir şeyler söyledi. Sinirli de. E, bir yandan da gördüm şimdi hamile de aynı zamanda.
Ay canım benim ya.
Ondan sonra ben dedim ki siz dedim sinirlenmeyin. Oturun biz dedim bir kahve söyleyeyim ben. Bir çay söyleyeyim, oturun sohbet edelim. Herkes gitti, program bitti. Ben bir Bora geldi. Eşi oturduk beraber. Bir çay söyledik. Çay içtik, sohbet ettik. Ben durumu izah ettim. Bizim bir program yaptığımızı. Kimseyi yermek, sıkıntıya sokmak için bir mücadele etmediğimizi.
Bravo.
Ertem abi bizim ağzımızdan bazı şeyler kaçabilir. Ama bizde ahlaksızlık yok.
Yok tabii canım, ne alakası var?
Edepsizlik yok, terbiyesizlik yok.
Hayır canım.
Bizde bu tarz durumlar yok. Eleştirilerimizin bazen dozajı yüksek oluyor olabilir.
Hayır.
Yani ne oldu biliyor musun sonra? Eşi eleştirdi. Ben onu idare ettim. O gün çok güzel bir sohbet oldu. Gitti. Bora bir sene sonra yorumcu oldu.
Yorumcu oldu.
E, ben de dedim ki eşinize söylediniz mi? Şimdi dedim Bora dedim sen eleştiri almıyor musun? Abi dedi sen ne diyorsun ya dedi. Bu sene Survivor'da başka bir noktaya gitti.
Twitter'ı açıyoruz, orayı açıyoruz, buraya bir eleştirilerin önü arkası gelmiyor yani.
Acımasızca bazen böyle inanamıyorum böyle hani.
E şimdi ben bunlardan biz şikayet etmiyoruz diye ben bugün bu korona sürecinde ben ailemi evden hiç dışarı çıkarmamaya çalıştım. Çünkü annem, babam, anneannem aynı evdeler, kız kardeşim.
Hı.
Alışverişlerini ben yapıyordum. Gündüz gidiyordum kapılarının önüne bırakıyordum. Bir gün ben kapıyı açtım. Annem ağlıyor. Niye ağlıyorsun anne dedim. Ben bu Twitter'ı dedi hiç sevmedim dedi.
Ya.
Neden dedim? Hep sana küfür ediyorlar oğlum dedi. E şimdi benim de annem yok mu? Benim de annem var, benim de babam var. Ben şöyle söyleyeyim. Murat abi bunları söylemiyor ama Murat abi tehdit mesajları da aldı. Ben de tehdit mesajları aldım. Yani biz sonuçta ha yarışmacı ailelerinden değil.
Ailelerden mi? Yarışmacı ailelerden mi?
Yani insanlar üzerinden.
Ha. Anladım.
Yani biz mesela orada nerelerle, ne şartlarda mücadele verdiğimizi...
Survivor yarışmacılarından dolayı fanları tarafından tehditler aldınız.
Evet veya onu da tabii tabii tehdit mesajları aldık.
Bu sene mi? E şaka mı bu ya?
Bu sene, bu sene. Gerçek. Biz bunları dile getirmiyoruz, şikayet etmiyoruz diye. Ertem abi bak sana şöyle söyleyeyim. Benim şikayet eden bir yapım hiçbir zaman olmadı.
Na, pardon bir şey söyleyeceğim. Seni vururum, seni öldürürüm falan filan anlamında mı?
Tabii ağzınızı burnunuzu kırarız, geliriz oraya yirmi kişi sizin ağzınızı burnunuzu kırarız. Şöyle yaparız, böyle yaparız.
Lan Ertem'e iyi davranın ona göre.
Tabii işte adresinizi biliyoruz, nerede oturduğunuzu biliyoruz. Kimlerle yaşadığını biliyoruz, ailen nerede biliyoruz. Bu mesajlar geldi hep yani.
Bizim programla sizin program harbiden çok benziyormuş.
Benziyor değil mi abi?
Tabii ben sekiz senedir her programda. Galatasaray iki sıfır kazandı diyorum. Öbür taraf diyor ki biraz sonra eve şuradan gideceksin değil mi diyor mesela.
E tabii.
Yani
Yani hani bu işler ki Survivor'un fanatikliği ne noktada olduğu bir de farklı farklı insanlar çok.
bu size gelen böyle. Allah bilir Acun abiye yani neler geliyor.
E tabii ki yani.
Vay vay vay.
Yani biz ama bir sonuç itibariyle bu, biz de bu mesleği yapıyorsak bunları göze almak zorundayız yani. Nasıl korona sürecinde de biz dedik gitmiyoruz, biz buradayız abi dedik.
Tabii. Tabii.
Kalıyoruz, burada yatacağız dedik. Biz işimizi yapacağız dedik yani.
Evet. Yani çok tuhaf geldi bana. Artık bunun üstüne de herhalde bir su içilir.
<laughs> Hadi bakalım.
Ne bileyim.
<laughs>
Bunun üstüne bir su içilir. Başka yapılacak bir şey yok. Evet, gerçekten ilginç. Ee, peki o zaman teşekkür ediyorum.
Bayağı güzel sohbet oldu, uzun bir sohbet oldu.
Ee, ama şu sorunun cevabını alamadım.
Hangi sorun?
O çok önemli benim için. Kendine ne sorardın? Hadi onunla kapatalım.
Bir otuz saniye bir, düş, bir düşüneyim.
Düşünelim. Başak Burcu musun?
Terazi.
Terazi.
İnan bulamıyorum Ertem abi.
Bulamıyorsun.
Ama aşkımı açıklayayım sana istiyorsan.
Açıkla.
Mevla'ya aşığım ben, Allah'a aşığım.
Vay. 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 Bunun üzerine bir şey denmez ki.
<laughs> Eyvallah.
Kime aşıksın dedik. Siz duymadınız. Kendi kendine söyledi sevgili Furkan. Furkan gerçekten çok özel bir adamsın. Seni bütün Türkiye çok seviyor. Boşuna sevmiyor zaten. Ben zaten çok seviyorum.
Eyvallah.
Son bir soru. Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en büyük futbolcusu kim?
Türk, Türk'ten bahsediyoruz değil mi?
Türk.
Yani haksızlık yapmayayım diye bir düşündüm de Emre Belözoğlu diyeceğim.
En büyük futbolcusu Emre Belözoğlu.
Ama bir anda ben o senin kadar bu çerçeveyi geniş tutamayabilirim yani o sırada.
Yo ben ben de yıllardır hep bunu düşünürüm de Emre mi, Arda mı, Tugay mı, Nihat Kahveci mi diye bunun cevabı da yok.
Ya Emre Belözoğlu da
Emre Belözoğlu Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en büyük profesyoneli ve en iyi oyuncularından biri.
yani maçlarını izliyorum. Maçlarını da izliyorum. Geçen gün Newcastle'daki maçlarını izledim.
Hmm.
Oynuyor adam yani.
Bana sorsana kim diye.
O zaman ben şimdi soruyorum.
Sor.
Sevgili Ertem Şener.
Sergen Yalçın.
Aa bir dakika. Bir golü attın şu anda.
Sergen.
Golü attın. Özür dilerim.
Sergen.
Şöyle kaptan bir, biraz da gönlüm Fenerbahçe şimdi işte bak buralarda Fenerbahçeli olmamın bir şey Sergen Yalçın hiç e, yetenek olarak bak yetenek olarak yok.
Değil mi? Hiç tereddüt. Yok değil mi üzerine? Sergen yok.
Yok. Yetenek olarak yok abi.
Yok. Gerçekten yok.
Yetenek olarak ben sana şöyle söyleyeyim. Dünyada da yok mesela, anladın mı? Yetenek olarak.
Sol ayağının dışıyla top saydıran adam gördün mü hiç sektiren? Sol ayağının dışıyla.
Bak sana şöyle söyleyeyim, sen bana Alex mi Hacı mi dedin? Alex dedim ya. Alex mi Sergen mi diye sor. Sergen derim.
Bir daha sordum. Alex mi Sergen mi?
Sergen.
Tahtaya yazacaksın böyle ilk on bir kuracaksın. Alex'i mi yazarsın Sergen'i mi?
Sergen'i.
Ben de Sergen'i yazarım. Bitti program.
Dalga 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 dalga. Netflixçiler, ulaşın bana Netflix.